Ne tutuyorsun lan eşol eşek? Lan güreş meydanı mı? Serpil.
Bak, sözümde durdum, geldim.
Hoş geldin.
Nasılsın? Burada vakit geçiyor galiba.
Geçmesine geçiyor da benim aklım evde.
Niye?
Seni çok özlüyorum, hem daha gelin güvey bile olamadık.
Okulda böyle şeylerden bahsedilmez.
Edilmez öyle mi?
<laughs> Bak sana pasta getirdim.
Teşekkür ederim.
Bugün benim doğum günüm.
Öyle mi? O zaman beni almaya geldin.
Hayır, seni görmeye geldim. Okuldan dışarı çıkamazsın.
Senin hatırın olmasa burada bir dakika bile durmam, kaçarım.
Sakın ha, darılırım sonra.
Darılma. Sen darılma, ben canımı bile veririm istersen.
Canını verme. Yalnız burada kal.
Olur.
Abdi abi, niye uyumuyorsun?
Uykum kaçtı. Aklımda bir şey var da.
Ne var aklında?
Sen anlamazsın, hadi uyu.
Bugün gelen kız kardeşin miydi?
Hayır. Laf aramızda karımdı.
Yok be, sen evli misin ya?
Az buçuk evliyiz. <laughs>
Peki niye gelmiş?
Doğum günüymüş, bana pasta getirmiş.
Karının doğum gününde senin burada işin ne?
İşim ne, değil mi?
Benim bildiğim erkek kısmı karısının yanında olur.
Olur, değil mi?
Hadi hazırlan, gidiyoruz. Hediye almayı da unutma.